Selam arkadaşlar, bu videomuzda size e, Logitech'in, daha doğrusu bu mekanik klavyelerde şu tuşları çıkardığınız zaman kopan parçalarla ilgili bilgi vereceğim. Bunları nasıl yerine takarız, ne yaparız, nasıl kurtarırız klavyeyi. Mesela benim e, klavyemde benim klavyemde şurada şu parça, şu iki bacak kopmuş arkadaşlar ve buranın içerisinde sabit bir şekilde kalmış. Yani içer, içeriden çıkarmak bunu imkansız, vakumlamanız lazım. Onun içinde uğraşmaya değmez. Bu iki bacağı arkadaşlar buna yapıştıracağım ben ve bir daha e, çıkmayacak. Yani aslında bir nevi tuşları sökülebilir olmayacak. Benim klavyem Logitech G dört yüz on üç. Şimdi bakın, şöyle takarsak, bak, parmağınız değse çıkacak yerinden. Şimdi arkadaşlar bunun için ilk etapta ihtiyacımız olan bir herhangi bir Japon yapıştırıcı. Alıyoruz Japon yapıştırıcısını, bir damla, şöyle bir damla kağıdımıza bırakıyoruz arkadaşlar. Kağıda bıraktıktan sonra direkt bunun üstüne sıkmayın. Çünkü taşar ve taştıktan sonra da bu artık hem yapışır, içinde kalır, yani çıkmaz dışarıya. Onu söyleyeyim ben size. Yapmamız gereken şöyle küçük damlalar almak ve içinde kalan bacaklara, yani şu parçanın içinde kalan bacaklara sürmek bunu. Alıyoruz, sürüyoruz. Diğer açık bacağı sürmenize gerek yok. Bunlara sürseniz yeterli oluyor. Şimdi bunu sürdük. Ardından yapıştırma işlemine başlayalım hemen. E, de, güzel denk getirmeniz lazım. Denk getirdik ve basılı tutuyoruz arkadaşlar bir beş saniye. Bakın artık çıkmıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde klavyenizi bir hiç olmaktan kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.